Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzun konusu AutoCAD'e buton ekleme üzerine olacak. Yani buton derken neden bahsediyoruz? AutoCAD komutlarını ve Visual Basic komutlarını butona bağlı nasıl çalıştırabiliriz? İleri düzeyde anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şöyle olacak. İsterseniz bir kere göstereyim. İhtiyacınız görmüyorsa boşuna zaman kaybı yapmayın. Bir tane buton ekle diye VBA'sı şey oluşturdum. Kod oluşturdum. Bunu AutoCAD'imize ekleyelim arkadaşlar. Tamam dedim. Yüklem. Şimdi yüklendi arkadaşlar. Şu an benim herhangi bir AutoCAD komutu çalıştırmamı bekliyor. Ben herhangi bir tane mesela line'ı tıkladım. Şimdi bakın arkadaşlar, her tarafa butonlar yerini aldı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şu sağ tarafa ekledim, üst tarafa ekledim, sol tarafa ekledim, alta ekledim. Bir tane daha koordinatı belli, yani 400 birim buradan, 200 birim yukarıdan olacak şekilde bir tane de buraya ekledim. Tabi bunun dışında arkadaşlar şurada bir de bizim menü barımız var. Açılır pencerelerimiz var AutoCAD'in kendisinin. Bunun sonuna da ekledim. VBA1 diye. Aynı komutları buradan çalışsın diye ve AutoCAD komutlarını ve Lisp komutlarını çalıştırabilmek için buraya da bir tane açılı pencere ekledim arkadaşlar. Bu daha öncesinde yoktu. Şu belki AutoCAD'inizde şu menüyü göremeyebilirsiniz. Bunu açmak için şuradaki üst taraftaki sağ şu oka tıkladığınızda işte bak hide menü var. Size büyük ihtimal bu şekilde görünüyordur. Bunu gelip arkadaşlar show menu bar dediğinizde buradaki menü barlarınız açılacaktır. Ve AutoCAD'in çalıştırmış olduğum programda da eklenen dosya buraya gelecektir. Mesela demişim A komutu tıklıyorum. Mesela A programı çalıştı. Buraya geliyor mesela. Burada da tıkladığımda bu da A programı çalıştırıyor. Aynı şekilde AutoCAD ya da Lisp komutlarını arkadaşlar burada line, daire ve text'i ekledim. Yani aslında Lisp'te AutoCAD komutu niyetine geçiyor. Yani Lisp'i hangi komutla çalıştırıyorsanız onu yazdığınızda da çalışacaktır. Mesela line tıklıyorum arkadaşlar. Şu an bakın first point ilk nokta son nokta. Line direkt çalıştırıyor arkadaşlar. Şimdi biz AutoCAD'imizi bu şekilde butonlara nasıl yaptık onu anlatmaya çalışacağım. Bir de niçin böyle bir ihtiyacımız var? Ondan da kısaca değineyim arkadaşlar. Niçin böyle bir video hazırladım? Arkadaşlar bildiğiniz üzere AutoCAD dünyada mühendislik alanında en çok kullanılan programlardan biri. Ancak şöyle bir zaafı var. Bu Lisp'lerle ve Visual Basic'le kullanıldığı için genelde dış eklenti olarak bunların üzerine yazılıyor. C+ falan da yazılıyor. Ama bunları genelde işte Manager'dan işte run macro deyip çalıştırmamız gerekiyor. Yani programları ya da şuraya gelip işte komutu biliyorsunuz. Mesela bir tane Lisp yazdınız. Gelip buradan komutunu yazmanız gerekiyor çalışması için. Bu da çok interaktif değil arkadaşlar. Hani çok böyle kullanılabilir. Ondan dolayı burada bir buna karşı nasıl diyeyim, biraz kullanım soğuk arkadaşlar. İnsan çok yakın gelmiyor. Ama bu şekilde buton olduğu zaman hani herhangi bir butonu elinin altına tıklamak mesela mikrosaniye düzeyinde ama gelip buraya yaz, bir hatırlamak lazım komutları sürekli yazmak lazım. İkincisi yazmak lazım, hatırlamak lazım. Bu zor oluyor arkadaşlar. Onun için böyle bir gereksinim olduğunu düşünerekten butonları dönüştürdüm. Bunu nasıl yaptım onu anlatayım arkadaşlar. Hemen kodumuzu açalım.
Geldim arkadaşlar şurada. Buton ekle komutumuza. This is drawing çift tıklıyorum. Bakın arkadaşlar, öncelikle buralara this drawing'in altına B programı yazdım. İşte C programı yazdım. D programı yazdım. Falan falan falan. Bir de menü modülün altına da bir tane A diye bir tane program yazdım. Siz bunu istediğiniz gibi özelleştirebilirsiniz. Kendi programını yazabilirsiniz. Ben sadece mantığını anlatmaya çalışacağım. This is drawing geldim. Arkadaşlar buton ekleme ilgili komutlarım ben şunun içerisine yazıyorum. ACAD document begin command içerisine yazıyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü programımızı çalıştırdığımızda AutoCAD dosyasında herhangi bir command, yani komut girildiğinde başladığında direkt bizim programımız çalışacak. Bunu bekleyecek. Şunu nereden buluyoruz arkadaşlar? Şuraya tıkladığınızda genelde bu generalde olur. Görünmeyebilir. Bu generalden bunu eğer ACAD dokümantı getirdiğinizde sağ tarafta da işte begin command diye burada var arkadaşlar. Bunu tıkladığınızda direkt zaten burada oluşacaktır. Bu şekilde. Şimdi öncelikle buton eklemeyi anlatayım. Yani buton eklemeden kastım şu butonlardan bahsediyorum. Burası menu bar diye geçiyor ismi. Buton eklemeyi anlatayım. Buton eklemede arkadaşlar 3 tane parametre var. Önemli parametre. Birincisi çatı en tepedeki parametre değişkenimiz menü ACAD menü grup diye bir tane şey var. Değişkenimiz olacak. Bu değişkenin içerisinde bunları hepsini tutabilecek arkadaşlar. Bak şunları tuttuğumuzda gelir şöyle. Bak şunları şöyle getirdiğimde şunları çekeyim getireyim. Bunların konumlarını sonradan belirliyoruz. Arkadaşlar şunların hepsini şöyle hafızası bunlar işlem yapacağız. Bunların hepsi içine atabileceğimiz değişkenimiz ana çatı değişkenimiz menü grup objesi. Bunun altında toolbarlarımız var. Toolbar hangisi oluyor? Arkadaşlar şu bir toolbar, şu bir toolbar, işte şu bir toolbar, şu bir toolbar. Bazılarını ikili yaptım. Çok da ekleyebilirsiniz. Bazılarını tekli yaptım. Bunların her bir toolbar arkadaşlar. Toolbar. Bir değişkene ihtiyacımız var. Bir de buton objesi. Buton objesi işte şu bir buton objesi, şu bir buton objesi, şu bir buton objesi. Bir de üçüncü değişken nokta buton objesi değişkene ihtiyacımız var arkadaşlar. Şimdi başladım öncelikle. Dedim ki menü grubu oluşturuyorum. Ana çatı değişkenimi. Diyorum ki bu çalışma sayfasına, uygulamasına menü grubu ekliyorum ama bu sıfırıncı ekliyorum diyorum. İsterseniz 0, 1, 2, 3, 4 diye çok da menü grup ekleyebilirsiniz arkadaşlar burada. Sonra bunu oluşturduktan sonra bakın arkadaşlar bu şu değişken şu aynı olacak. Daha sonra bu değişkenin üzerine ben bir tane toolbar ekle diyorum. Ve ekleyeceğim toolbar'ın ismi birincisi grup 1 olsun. Grup 1. Bak şöyle üzerine geldiğimizde nerede grup 1 şu. Üzerine geldiğimizde bakın arkadaşlar açıldı grup 1 olarak. Yanına geldim. H'ye geldim mesela. HK grup 5 toolbar'ıymış. Bir tane isim vermemiz lazım. Grup 1.
Daha sonra diyorum ki bak arkadaşlar şu değişkenle şu değişken aynı olacak. Bu toolbar'ın üzerine ben diyorum bir tane buton ekleyeceğim diyorum. Buton eklerken arkadaşlar kaç parametre alıyor? 4 parametre alıyor. Öncelikle birinci parametre. Şunu sıfırda yapabiliriz. Birinci parametre bu butonu hangi konuma, mesela bu indekste geçer. Şöyle yapayım. Şu birinci parametremiz indeks. İndeks yani butonu nereye konumlandırmak istiyorsun? Mesela burada ben mesela kaç tane? Bunun için 2 tane. Sonra grup 2'ye geçiyor. Grup 1'e ben 2 tane buton eklemişim. Buna x'ten 0 0 vermişim. 0 0 verirseniz üzerine ekle ekle gider. Ama ben şunu 1'e şunu 0 dersem yerini değiştirir arkadaşlar. Alta A'yı koyar, üstte B'yi koyar arkadaşlar. Bu birincisi. Sonra butonun üzerine gelinceki kısa ismi. Mesela A. Ben şöyle geliyorum mesela. Nerede? Şöyle yaklaştım. Üzerine dursun. Önce A koyuyor. Altta da bir tane açıklama var. Bu buton A komutunu çalıştırır diyor. Geldim. Şuraya arkadaşlar isterseniz A programı, A'yı çalıştırır. Herhangi bir şey yazabiliriz. Bunun altına da bir tane de açıklama yazabiliriz. İsterseniz boş da geçebilirsiniz burayı. En sonunda arkadaşlar bir tane komut çalıştırıyorum. VB run diyorum. Ben çalıştır diyorum. Hangisini? A programını çalıştır diyorum. A programını. Bu A programı şuradaki mesela sub şu program isminin aynı olması lazım. Bu A'yı geliyor. VB run A dediğinizde bu AutoCAD bu VBA'nın içerisinde A programı buluyor ve şunu çalıştırıyor arkadaşlar. Bu program nereye yazdığınız önemli değil. İsterseniz this drive'ın altına yazabilirsiniz ki buraları da yazdım belli olsun diye. İsterseniz modülün içerisine yazabilirsiniz. İki yerde de yazabilirsiniz bunu. A programını çalıştır dedim arkadaşlar. Sonra ya buton, ben bir tane resim ekleyeyim dedim butonun üzerine. Resim ekleyeyim dedim. Bakın arkadaşlar buton objesi aynı objenin üzerine işte nokta dediğinizde zaten bu gelir arkadaşlar. Bakın set binpub gelir. Ondan sonra şu virgülü sileyim. Bu resimde iki tane şey var. Bir tane küçük ikon göster bana, bir tane de büyük ikon göster. Hani bazı programlar üzerine mouse getirdiğinde büyür ya. Onun için bir küçük bir büyük. Ben ikisinden aynısını kullandım. Benim resimlerim konumu şurada arkadaşlar. Bakın ben şuraya baktığımda D'nin VBA1'in altında, butonun altında işte A.binpub hani BMP programı. Ben bunu direkt Paint'te kendim yaptım arkadaşlar. A yaptım. Direkt kaydettim küçük olarak. Zaten 8 kilobaytlık. İkisinden de aynı şeyi yapıştırdım. Ne oldu? Artık oradaki A şeyimiz burada görünmüş oldu arkadaşlar. Resmimiz burada görünmüş oldu. Sonra dedim ki benim bu toolbar'ımı görünür yap dedim. Ve bu toolbar'ımı isterseniz arkadaşlar şunları bir kere de yazabilirsiniz şurada. Ben ikisini ayrı ayrı yazmıştım. Şöyle bir kere de yazılabilir aslında. Hani butonları ekledikten sonra, iki tane buton ekledikten sonra şu toolbar'ımı sonra görünür yap demişim. Ve toolbar'ımın konumu da bak şunu sileyim.
Bak arkadaşlar, bu toolbar'ımı nereye konumlandırayım diyor. Diyor ki sol tarafa dock kilitlemek, sabitlemek gibi, hani demirlemek gibi anlam var İngilizce. Sol tarafa demirle, sağ tarafa demirle, işte alt tarafa, pardon üst tarafa demirle, alt tarafa demirle. Floating de serbest hani bırak. Hani boşta kalsın, serbest bırak. Pardon, bottom serbest bırak. Floating de zemine demirle demek. Biz writing seçmiştik, right seçmiştik. Bu şekilde de butonun konumunu seçmemiz lazım. Yani her buton için bunu yapmamız lazım. Baştan tekrar bir dönersek, işte öncelikle bu toolbar için bir grup ismi veriyorum. Daha sonra bu toolbar'ın üzerine ben buton ekleyeceğim diyorum. İşte index 0, fix hepsine 0 verebilirsiniz. Sonra bir kısa açıklama ekliyorum. Bu A diyorum. Sonra altına bir geniş açıklama yazıyorum. Bu buton A komutunu çalıştır diyorum. Ve arkadaşlar VB run mesela benim program VBA programını çalıştıracağım. A komutunu çalıştıracağım diyorum. Arkasından da bir tane de resim ekliyorum. Resim üzerine. Şu küçük resim, bu da büyük resim. İkisini aynı kullanabilirsiniz. Ben ikisini aynı kullandım. Bu şekilde diğer buton da aynı mantıkla. Bu sefer B diyorum. Bu program B programı çalıştırıyorum. VB run B diyorum arkadaşlar. Program ismi. Bu B'miz arkadaşlar direkt bu sefer şeyin altında bakın. This is drawing'in altında. Sub B'nin altındaki yazdığımız bir program. Nereye yazdığınız önemli değil arkadaşlar. VB run yazın ve sub'dan sonra o programın fonksiyon ismi neyse onu yazın. Direkt onu çalıştıracaktır burası. Yazın. Daha sonra bu toolbar'la işim bittiğinde sonra toolbar'ımı görünür yap diyorum ve diyorum sağ tarafa kitle diyorum. Sonra geliyorum ikinci toolbar'ıma. Bunun ismi diyorum grup 2 olsun diyorum. Geldim mesela buradan. İkinci toolbar hangisi? Şuydu galiba. Bakın üzerine geldiğimde bakın bunun ismi grup 2'ymiş arkadaşlar. Şu ikisi toolbar şu ikisini hafızasında tutuyor. Bunun ismi grup 2'ymiş. Gene arkadaşlar bunun için de aynısını yaptım. Toolbar, şu toolbar'ım üzerine ben buton ekleyeceğim dedim. İşte indeksi 0 olsun, adı C olsun, şurada açıklaması olsun. Şurada VB run C dedim arkadaşlar. Bu şekilde bu metotla 3'ümü işte toolbar 3, işte toolbar 4, toolbar 5 hepsini ekledim arkadaşlar. En son ekleme işlemleri bitince ana çatı değişkenimizi neydi? Menü grup objemizi save kaydediyorum. IC, AC işte AutoCAD menu file compiled'a kaydediyorum arkadaşlar üzerine. O zaman bu işlem tamamlanmış oluyor. Oraya eklemiş oluyor arkadaşlar. Tabi bunların en başında da on error resume next yazıyor. Neden? Çünkü daha önce bu isimlerde varsa bir daha tekrar eklemeye çalışırsanız hata verir. Hata verme diyorum. Hatalar atla geç diyorum bunun için. Çünkü her komut başladığında bu satır işlemeye çalışacak VBA. Bu komutu verdiğimde de eğer grup 1 isimde varsa şey yapmayacak, hata vermeyecek. Ama bunu yazmasaydım her seferinde hata verecekti. Grup 1 isminde bu şekilde var, işte üst üste yapmaya çalışıyorsun gibi hata verecekti. Arkadaşlar sanırım burası anlaşılmıştır. Burada tekrar anlatayım.
Ana çatı değişkenimiz var. Çatı değişkenimiz altlarına toolbarları ekle ekle gidiyoruz. Mesela toolbar 1, grup 1 objesi, grup 2 objesi, toolbar. Ve bu toolbarların üzerine de butonları ekle ekle gidiyoruz arkadaşlar. Eklerken de 4 parametre veriyoruz. Bir butonun konumu, kısa açıklaması, uzun açıklaması ve vbrun onun fonksiyonu neyse onu veriyoruz arkadaşlar. Sonra bir tane üzerine resim ekliyoruz. Bu birinci buton bitiyor. Sonra ikinci buton. Sonra bu toolbarımızı görünür yap diyoruz ve konumunu bildiriyoruz. Arkadaşlar bunları bildirmezsek bunlar ortada öyle default kendi halinde kalır. Bunları bildirmenizde fayda var. Bunların hepsi için yapıyorum. Bak, grup 2, grup 3, grup 4, grup 5. Hepsi için yaptım arkadaşlar. Grup 5'i anlatayım. Grup 5'te şöyle bir farklılık yaptım. Bu sefer konumunu şey dedim arkadaşlar. Şöyle bakın. Bir dakika. Floating dedim arkadaşlar. Boşta bıraktım bunu. Grubunu. Ve şeyini verdim. Koordinatlarını verdim. Dedim ki bu toolbar'ı yani menü 5'im oluyor artık. Menü 5'im şu oluyor. H. Dedim ki bu toolbar'ım ben soldan 400 birim top yukarıdan top 200 birimlik konuma yerleştir diyorum bunu. Bunu gidiyor arkadaşlar o konuma yerleştiriyor. Yani şu anki şuradan 400 birim, şuradan 200 birimlik konuma yerleştiriyor. E butonu. İsterseniz koordinatı kendimize verebiliriz. Nereye yerleşeceklerini. En son işim bittiğinde de ben bu grubu diyorum kaydet diyorum arkadaşlar. İşim bitince. Arkadaşlar buton ekleme kısmı bu şekilde. Butonlarımızı eklemiş olduk. Ben bunları biraz önce çözdüm de hepsi işte biraz önce şeydeydi. Yani şu sağ tarafta. İşte şunlar yukarıdaydı galiba. Hani. Sonra gelelim şu üst taraftaki menü barların mantığı nasıl onu anlatmaya çalışalım. Alt alta P açıl pençe nasıl onu anlatmaya çalışalım. Şimdi geldim menü bara. Arkadaşlar menü barda da aslında mantık aynı. Gene 3 tane çatı değişkenimiz var. Bir ana şeyimiz var. Menüs diye bir değişkenimiz var. Bu mesela ben 2 tane ekledim. Şurada 2 tane ekledim. Bu ikisinin toplamı da menüsünün altında. Bunu tamamıyla menüs diye şey yapıyorum. Menüs değişkenimiz var. Daha sonra bir tane pop-up menü var. Değişkenimiz. Bunlar da şu bir pop-up menü değişkeni, şurada bir pop-up menü değişkeni altına tutulacak. Ve bir de bunun altına eklenecek item değişkenlerimiz var. Bunların her birinin altına gelecek. Mesela şöyle diyeyim. Şu item değişkeni, şu item değişkeni, şu da item değişkeni, şu da item. 3 tane ana değişken var arkadaşlar. Bir genel değişken var. Hepsini hafızada tutabiliyor. Bütün menüsleri. Bir menüs değişkenleri var. Şöyle bir tane tutabiliyor. Bir de bunların içinde itemlar var. Her biri birer komut çalıştırabiliyor. O şekilde düşünebiliriz mantığını.
Ben burada arkadaşlar hepsi için ayırdım. A komutu için, B komutu için, C, D, E için bir açılı pencere yaptım. D, E, F, G, H. Hepsi için ayrı item değişkeni oluşturdum. Aslında sadece menü obje desem de olurdu. Ama burada yani bu şekilde bir de ayırarak göstermek istedim. Bu VBA programlarını çalıştırmak için bir de AutoCAD veya Lisp komutları ikisi de aynı hesaba gelir. Hani Lisp eklediğiniz AutoCAD'de mesela nasıl line yazın çalışıyorsa Lisp'te mesela topla dediğinde çalışan program aynı mantığa gelir AutoCAD şeyinde çalışmasında. Burada dedim ki line'ı çalıştırmak için gene item değişkeni yapıyorum. Bakın arkadaşlar hepsi item değişkeni bunlar. Yani üçüncü tip değişkenler. Bir tane circle değişkeni, bir tane text değişkeni oluşturdum. Burada da arkadaşlar gene en baştan başlıyorum. Bir tane diyorum ben menü değişkeni oluştur diyorum. Bu item 0'da olsun. Bunun ismi. Bunu istersem çoğaltabilirim arkadaşlar. İşte menüs 1, 2, 3, 4 diye yaparım. Burada 0, 1, 2, 3, 4 diye götürürüm. Sonra ben iki tane şey oluşturacağım. Bir Creative 1 diyorum arkadaşlar menü. Bunun ismi VBA1 olsun demişim. Şurası bak arkadaşlar VBA1. Bir de birazdan AutoCAD Lisp diye bir tane daha oluşturacağım. Bunun ismi de <clears throat> Creative 2 olsun. Onda şu AutoCAD Lisp olarak da ismi değişecek. AutoCAD Lisp diye ismi değişecek. Şimdi geldim arkadaşlar, ne yapıyorum? Diyorum ki öncelikle menü diyorum. Şu ana şeye bir tane item ekle diyorum. VBA1 olsun. Bunu Creative menüye ekledim arkadaşlar. Aktarıyorum. Daha sonra Creative menü içerisinde de bir tane ismi veriyorum. Ekle diyorum. Tekrar menüsü ekle diyorum bunu. VBA1 olaraktan gene Creative 1'in üzerine ekliyorum. Kendi üzerine ekliyorum. Şurası biraz bana tam kafama uymadı ama metot bu şekilde arkadaşlar. Tam anlamlandıramadım açıkçası. Sonra diyorum ki obje menü Creative 1'in üzerine ben bir tane item ekleyeceğim diyorum. Bir tane item ekleyeceğim diyorum. Yani bir tane obje ekleyeceğim. Bunu eklerken nereye ekleyeceğim? Önce konum bildirmem lazım. Konum şu şekilde arkadaşlar. Creative obje 1'in içerisindekileri say diyor. Mesela burada saydığında 0 tane, bir tane gelecek ya da 0 tane gelecek. Oraya gidecek 0, 0 ekleyecek bunu. Diyorum ki buraya bunu bir açıklama yazıyorum. A komutu diyorum. A komutu. Şuraya geldim mesela. Şu A komutu. Buraya ben mesela A komutu çalıştır yazsam buraya da A komutu çalıştır yazacaktım. Buraya A komutu diyorum. Sonra bak arkadaşlar str esc esc diye bir tane değişken var. Bu değişken içerisinde char 27, char 27 bir de char 90 var. Yani aktif bir tane çalışan şey varsa, AutoCAD komutu varsa onu iptal et diyor. Sonra vb run A komutunu gönder diyor AutoCAD'e. Yani bunu biraz önce de görmüştük. A neydi bizim? A programımızdı. Yani şuradaki şunu yazması lazım. A programımız bu arkadaşlar. Bunu çalıştır diyorum orada. Aynı şekilde Aynı şekilde geliyorum B içinde gene Creative 1'in üzerine ekle diyorum. Item ekleyeceğim diyorum. Gene bunu say diyorum, içinde kaç tane obje var. Şimdi şunu ekle diye arkadaşlar. Bunu bir altına yazacak artık. Kaç tane varsa yazacak. Varsa konum orası olsun diyorum. B komutunu ekle diyorum. Gene varsa komut iptal et ve vbrun B komutu çalıştırıyorum arkadaşlar. Bu şekilde mesela F'de bu şekilde, G'de aynı metotla çalıştırıyorum. Sadece CDE'nin bir alt açılır penceredeki biraz fark var. Şuraya geldim. Şurada alt bir açılır pencere var. Şunu nasıl yaptık? Onu göstereceğiz. Şurada CDE biraz farklı. Diyorum ki Creative 1'in üzerine ADD submenü, hani açılır menü ekle diyorum. Nereye ekleyecek? Konum olaraktan buton Creative Count'un konumuna. Burada ne yazacak? Yazı CDE komutu. Bakın burada bir tane herhangi işlev çalıştırmıyor. Niye? Çünkü onun kendisinin bir işlevi yok. O sadece yeni pencere açacak. Sonra diyorum ki bak bu aynı değişkeni şuraya getiriyorum. Obje menü CDE'nin üzerine bir tane item ekle diyorum. Bak şununla şu aynı olacak. Bunun üzerine ekliyorum artık. Daha öncesinde menü creative üzerine ekliyordum. Ama artık şöyle geleyim. Şunlar kime bağlı? Şuna bağlı olduğu için artık bunun üzerine ekliyorum burada. CDE'nin üzerine ekle diyorum bir tane menü item. Bunu konum bildiriyorum. İşte count'la konumu şu. Konumuna bir konumunu ekle. Arkadaşlar konumda şöyle bir fark var. Diziler sıfırdan başlar. Saymalar birden başladığı için normalde buraya sıfır verseydik birinciye şey yapar. Ama count bir üstünü sayacağı için o konumu yazdığınız direkt uygun olur. Buraya diyorum ki C komutu. Burada vbrun C komutunu çalıştırıyorum. Aynı şekilde gene CDE değişkeni üzerine ekle diyorum. Gene count'la say diyorum. D komutu. D'yi çalıştırıyorum vbrun. Aynı şekilde E komutunu çalıştırırken de aynı sistemde E komutunu çalıştır diyorum. Aynı metotla ekliyorum. Sonra F gene aynı basit. Gene menü creative 1'in üzerine ekle diyorum. Direkt şu VBA'nın üzerine menü ekle diyorum. İşte F komutu diyorum. İşte F'yi çalıştır. Aynı şekilde G'de çalıştırabiliyoruz. Arkadaşlar şu yazdıklarımız şunlar bizim VBA komutlarını çalıştırma metotlarımız. Nerede? Pop-up menüde, yukarıda açılan menüde. Peki AutoCAD komutlarını çalıştırmak istersek onu da ben Object Creative Menu 2 dedim. Hiçbir fark yok arkadaşlar. Aynı mantıkla çalışıyor. Sadece şuradaki ben daha önce vbrun F diyordum mesela. VBA komutundaki F fonksiyonu çalıştırmak istediğimde burada direkt arkadaşlar line yazıyorum. Circle yazıyorum. D text yazıyorum. Ya da mesela atıyorum sizin bir tane lispiniz var. Adı da topla. Gelip direkt burada topla dediğinizde nasıl ki şuraya gelip topla dediğinizde lispiniz çalışıyorsa burada çalışması önemli aynı şekilde. Buraya geldiğinizde yazdığınız aynı şekilde çalışacaktır. Bu işlemlerin bittikten sonra geliyorum bakın arkadaşlar. Öncelikle hatta şunun yerini değiştireyim.
Şuradan menü 1 bittiği için işte menü bar diyorum. Menü barı obje üzerine ekle diyorum arkadaşlar. Insert et diyorum. Menü barı, menü create'i ekle diyorum. Burada en son şu menüyle işim bittiğinde, işlemlerim bittiğinde. Aynı şekilde menü 2'de de işim bittiğinde 3 tane ekleme yaptım buraya. En sonunda bunu Creative 2, Obje Create 2'de insert menü ekle diyorum arkadaşlar. Ve programım bitmiş oluyor. Bu kadar. İsterseniz bakın şunların isimlerini değiştireyim. Şunu da VBA 2 yapayım. VBA 2 yapayım. Şunu AutoCAD list 1 1 diyeyim mesela. Şuna da 1 diyeyim. Bunları tekrar eklettireyim. Kaydedeyim. Şuraya geldik arkadaşlar. Bakın VBA 1'e AutoCAD list var sadece. Herhangi bir komut çalıştırayım. Çünkü komut çalıştırmamı bekliyor. Mesela line çalıştırdım. Bakın arkadaşlar şuraya VBA 2 geldi. AutoCAD list 1 geldi arkadaşlar. Bu şekilde üst taraftaki menü barlarınızı özelleştirebilirsiniz. Hani bunu nerede kullanabilirsiniz bence tavsiyem. Atıyorum 15-20 tane kullandığınız lispiniz var. Sürekli isim yazmaktansa lisplerinizi bu şekilde toolbar haline getirip VBA programı kullanaraktan buradan tıklayaraktan da lisplerinizin hepsini çalıştırabilirsiniz. Bu size ciddi şekilde zaman kazandıracağını düşünüyorum arkadaşlar. Ben bu VBA dosyasını ve komutları açık şekilde açıklama kısmında paylaşacağım. Burada kafanızda takılan bir konu husus varsa yorum kısmına yazarsanız cevaplamaya çalışırım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler diliyorum.